Şimdi Honoré de Balzac'ın o meşhur, romantik ve hüzünlü durağına, Vadideki Zambak'a konuk olalım. Bu kitap öyle hızlıca okuyup bitireyim diyeceğim bir roman değil. Düşün ki Balzac bir zaman makinesiyle Fransa'nın on dokuzuncu yüzyıl başlarına gidip genç bir delikanlının hem ilk aşkını hem de hayatın acımasız gerçeklerini nasıl öğrendiğini ince ince nakış gibi işlemiş. Yani sadece of ne aşk ama demeyeceğiz. Aynı zamanda vay be o dönemde hayat ne zormuş diyeceğiz. Balzac bu vadiye neler gizlemiş? Vadideki Zambağın temel taşları. Genç bir ruhun ilk uyanışı. Felix'in hikayesi. Hikayenin tam kalbinde Felix de Vandenesse adında genç, hassas, hayata yeni atılmış, biraz da melankolik bir delikanlı var. Ailevi sorunları, babasının ilgisizliği, annesinin sevgisizliği derken kendini yalnız ve mutsuz hisseden bir çocuk. İşte bu karanlık ruh haliyle bir gün karşısına çıkan evli ve kendisinden yaşça büyük, bir melek gibi zarif ve şefkatli Henriette de Mortsauf kontesine kapılıp gidiyor. Bu karşılaşma Felix için sadece bir aşk değil, aynı zamanda hayatın acımasızlığından kaçıp sığınılacak bir liman, ruhuna merhem olan bir dostluk ve ilahi bir ilham kaynağı oluyor. O Henriette hem bir anne şefkati, hem de bir abla dostluğu, hem de ilahi bir aşk buluyor. Platonik aşk ve imkansız tutku. İşin en can alıcı kısmı burası. Felix'in Henriette'e duyduğu aşk öyle el ele göz göze bir aşk değil. Tamamen platonik, yani ruhani ve bedensel olmayan bir aşk. Henriette Butan evlisi olsa da dini inançları ve toplumsal konumu nedeniyle Felix'le olan ilişkisini hep saf ve dostça tutuyor. Felix sürekli ona olan tutkusunu ifade etmeye çalışıyor ama Henriette hep bir duvar örüyor. Bu durum genç Felix'i hem yüceltiyor hem de derin bir acıya sürüklüyor. Kitap bu imkansız aşkın, arzunun, fedakarlığın ve iç çatışmaların nasıl yaşandığını inanılmaz bir duyarlılıkla anlatıyor. Yani dokunursam kirlenirim aşkı gibi düşünün. Toplum baskısı ve dönemin ahlaki kuralları. Tıpkı Anna Karenina'da olduğu gibi Vadideki Zambak'ta da toplumsal baskı ve ahlaki kurallar önemli bir rol oynuyor. Henriette'in dindar olması, evli olması ve bulunduğu konum Felix'le aralarındaki ilişkinin bir türlü fiziksel boyuta geçememesinin temel nedenleri. Balzac, dönemin Fransız aristokrasisinin ve kırsal yaşamın inceliklerini, kurallarını, dedikodularını ve bu kurallara uymayanların başına gelebilecekleri çok gerçekçi bir şekilde resmediyor. Yani aşkım için her şeyi yaparım demek o kadar da kolay değilmiş o zamanlar. Gençliğin hayal kırıklıkları ve gerçek hayatla yüzleşme. Felix, Henriette'le yaşadığı bu yoğun ama o kadar da acı veren platonik aşk deneyimiyle birlikte hayata dair çok önemli dersler çıkarıyor. O saf ve idealist gençlik hayallerinin gerçek dünyanın acımasız ve kirli yüzüyle nasıl çarpıştığını görüyoruz. Kitabın ilerleyen kısımlarında Felix'in başka bir kadınla olan ilişkisi, onun masumiyetini nasıl kaybettiğini ve gerçek dünyanın kurallarına nasıl uyum sağlamaya çalıştığını gösteriyor.
Aslında bu büyüme hikayesi, yani bir gencin saf duygularla başladığı hayat yolculuğunda nasıl olgunlaştığını ve hayatın acımasız gerçeklerle nasıl yüzleştiğini anlatan bir serüven. Kısacası Vadideki Zambak sadece bir aşk romanı değil, aynı zamanda bir ruhun uyanışını, imkansızlığa tutunmayı, dönemin toplum yapısını ve genç bir adamın masumiyetten olgunluğa geçişini anlatan hüzünlü ve derin bir başyapıt. Okurken bazen Felix'e acıyabilir, bazen Henriette'in dirayetine hayran kalabilirsin. Ama bitirdiğinde aşkın farklı hallerine ve hayatın zorlu derslerine dair çok şey öğrenmiş olacaksın.